Evet sevgili Kapı Magazin izleyicileri, Demos Fuarı'nın hazırlamış olduğu iki bin on dört Kapı Fuarı'ndan sizlerle birlikteyiz. Stand ziyaretlerimiz devam ediyor. Standımıza ziyaretler devam ediyor. Sağ olsun birçok müşterimiz standımıza geldi. Bizlere de e, düşüncelerini aktardılar. E, şu anda Divi İthalat İhracat firmasından Serdar Beyler standımızı ziyaret etti. Bizleri mutlu etti, onurlandı, onurlandırdılar. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Serdar Bey'le fuarla ilgili görüşlerini, düşüncelerini, ürünler hakkında bilgiler alacağız. Serdar Bey, e, sizi biz tanıyoruz ama tanımayanlar açısından Divi kimdir, ne iş yapar? Kısaca siz özetler misiniz efendim?
Ee, önce ben teşekkür ediyorum bu fırsat sunduğun için. Ee, biz e, Divi İthal İhracat firması olarak Kayseri'de, Kayseri merkezli olarak büyük e, üreticilerin e, yurt dışında temsilciliklerini yapmaya çalışıyoruz. İşte Star Çelik Kapı gibi, e, Atak Damper gibi, bu gibi çok köklü ve işini bilen firmalarla e, özel üretimler de yaptırıyoruz. Kendi ürünlerini de satıyoruz. Yani elimizden geldiğince güzel bir ihracat, ithalat hizmeti vermeye çalışıyoruz. Ee, bu yolda da doğru yol, yani bu şekilde de doğru bir yolda gittiğimizi düşünüyoruz. Aynı zamanda bizim en önemli özelliğimiz de bazı müşterilerimize, yurt dışındaki müşterilerimize yurt içinde üretim yaptırma imkanı sunuyoruz. Yani biz onların burada satın alma acentaları gibi maliyet kontrollerini, cost kontrollerini, işte inspectionlarını yaparak hem üre, malı ürettiriyoruz, hem en uygun fiyata ürettiriyoruz, hem en kaliteli olarak ürettiriyoruz, hem de e, her şeyi toplu halde bir servisini, e, ihracat servisini yapmış olarak teslim ediyoruz.
Peki efendim, e, Kapı Fuarı'na geldiniz. Evet. Bugün Kapı Fuarı'nın son günü. Geziyorsunuz, görüyorsunuz. Gözlemleriniz nedir? Kapı e, iki bin on dört yılına nasıl bir a-, giriş yaptı? Yenilikler, inovasyonlar var mı? Sizin düşünceleriniz ne bu konuda efendim?
E, benim gördüğüm kadarıyla e, bu kapı fuarı e, biraz ufak olsa da çok efektif bir kapı fuarı. E, biz benim yani ben ilk defa geçen sene katıldım buna. Geçen sene yine Star Çelik Kapı'nın standında e, bulundum. Bu sene de yine Star Çelik Kapı'yla beraberdik ve benim gördüğüm e, fuara damgasını vuran Star Çelik Kapı. Sektörü biraz yukarılara taşımış. E, biz bu noktada e, kendileri çalışmaktan gurur duyuyoruz. E, ondan ayrı olarak fuarda geçen senelere göre biraz sayısal azalma var. Ama müşteri kalitesi açısından, yani satın alan müşteri olarak biraz daha e, kaliteli bir e, yapı var.
Peki e, yurt dışı e, ziyaretçileri gözünüze battı mı? E, yurt içi ziyaretçilerle yurt dışı kıyaslayacak olursak fuarın ağırlığı nasıl efendim?
Yani çok aşırı, yani yurt dışı tabii yurt dışı her zaman daha fazla olacaktır böyle domestik fuarlarda ama e, yurt dışından gelen e, müşterilerde Avrupa çok şeyde, yani biraz daha fazlalaşmış. Geçen senelerde Afrika, Orta Doğu çoktu. Bu sene Avrupa biraz daha fazla. E, tabii bu Türkiye'nin de birazcık gelişmişliğini gösteriyor. Çünkü gün geçtikçe Avrupa bize yaklaşıyor. Bize muhtaç olduklarını anlıyorlar. E, bize Türkiye low cost country'lerin en e, başında gelen ülkelerden birisi.
E, daha da iyi olacaktır bu.
İnşallah. Peki Serdar Bey, siz hem yurt dışını bilen biri olarak hem yurt içindeki üreticileri bilim, bilen biri olarak iki bin on dört yılı için sektöre tavsiyeleriniz nelerdir? Nasıl bir politika izlemeleri gerekir efendim?
Yani hedefinin her zaman iyi bir şey yapmak olması gerekir. Yani firmalara ben görüyorum sırf satış yapabilmek amacıyla e, yani kaliteden e, götürüyorlar, kaliteden alıyorlar. İşte fiyatı verebilmek için ya da işi o anda kapabilmek için e, fiyat veriyorlar, sonra kendileri o maliyetleri fiyatları kapıda üretemiyorlar ve böylelikle sektör bazı bölgelerde çok aşağı iniyor. E, yani Türk kapısı da tabii Çin kapısının karşısında çok e, yeri olan bir e, malzeme. E, şimdi bunu çürütmemek lazım. Yani Türk kapısı mı aman falan der, demeye başlarlarsa bu sıkıntı. O yüzden e, hedefimizin doğru kapıyı yapması gerekir. E, firmaların doğru yapı, yap, kapı yapması gerekir. Güzel kapı yapması gerekir. Makul bir fiyatla vermesi de, yani çok karlı da olmamalı, çok zararlı da olmamalı. Makul bir fiyatla olması lazım ve makul bir kaliteyi sunması lazım. Ve burada da benim gördüğüm e, birkaç firmanın dışında bunu çok böyle hedefleyen yok. Yani daha çok böyle Kayseri biliyorsunuz biz biraz işi de e, ciddiye alan insanlarız e, para kazanma noktasında. E, inşallah daha da iyi olacaktır. Türkiye çünkü Avrupa'ya yaklaşıyor. Gün geç, gün geçtikçe yaklaşıyor. Diğer firmalar da bu büyük firmaların, Star Çelik Kapı gibi işte benzer büyük firmaların e, yapısına uymak zorunda kalacaklardır.
Doğru. Peki bir iki cümlede bizim için söyleyecek olursanız Kapı Magazin dergisi için neler söylemek istersiniz? Bizler de sektörü yurt içinde ve yurt dışında temsil etmeye çalışıyoruz. Sesini en uzak noktalara duyurmaya çalışıyoruz bu sektörün. Ee, nasıl bir şeyler söyleyeceksiniz?
Ben bu e, Kapı Magazin dergisinde e, Atak Damper bir arkadaşım vesilesiyle tanıştım. Ve e, gördüğüm, incelediğim kadarıyla burada yani kapı sektörüne bir göz atayım, ne oluyor ne bitiyor diyen biri için açıp bakabilecekleri bir ansiklopedi.
Kaynak yapmış.
Evet, bir kaynak olmuş. E, çok da beğenerek bakalım kullanacağız yurt dışı pazarlarda.
Çok sağ olun. Peki Serdar Bey, çok teşekkür ederiz. Size iyi fuarlar diliyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.